Merhabalar. Şu anda saat akşam beş buçuk, Cuma, haftayı kapatıyoruz. Haftayı kapatırken de yeni hafta için gelin beraber haftalık analizi yapalım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce klasikleşen iki tane uyarımı yapacağım. Birincisi, yirmi iki Ocak'a kadar yazılım ve eğitim paketlerini şu anki güncel fiyatlardan alabilirsiniz. yirmi iki Ocak sonrasında maalesef ki yüzde yirmi fiyat güncellemesi olacak. İkinci olarak Ocak sınıfı şu anda yirmi kişi arkadaşlar. yirmi kişi sonra sınıfı kapatıyorum. Eğer sen de trader olmak istiyorsan, derslerimle ilgileniyorsan ayrıntılı bilgi videonun açıklama kısmında. Arkadaşlar, girişte bilerek akşam saat beş buçuk dedim. Çünkü şu anda Cuma günü akşam saat beş buçuk. Enstrümanlardaki fiyatlardaki yerler değişebilir, değişecek ama Gann tayfı günlükte değişir. Zırt pırt değişmez. Yani benim söylediğim pivot rakam diyelim ki bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli, bu üç gün sonra için de geçerli, beş gün sonra için de geçerli. O yüzden yaptığım analizler güncel olmasa da bir hafta içerisinde kilit pivot bölgeleri anlatmaya, öğretmeye ve bununla birlikte aslında trader mantığı nedir, nasıl çalışır, nasıl trade ederiz bunu anlatmaya çalışıyorum ve bununla birlikte de aslında gelecek hafta içerisindeki dalgalar hangi yönde olabilir, A planım nedir, B planım nedir, bununla birlikte nereden alırım, nereden satarım. Ama tekrar tekrar söylüyorum, bu gelin beraber para kazanım değil, bu nasıl trade edilir, trader mantığı nedir, bunu anlatmak için o zaman altınla haftayı başlatalım. Şimdi altın tepelerden düştü, geldi iki binlerde duraksadı. Geçen hafta iki bin yetmiş çok güzel bir bölgeydi. iki bin yetmiş haftayı zaten açarken iki bin yetmiş demiştim. Benden sonra ben akşam üç buçuktan sonra analiz yaparken Amerika seansının etkisiyle aşağı doğru hızlıca düştü. Siz orayı kaçırdınız. Ben analiz yaparken bir on ons, on beş ons oynamış oldu. Aslında burada yaptığım bölgeler üzerinde ne kadar doğru, isabetli tahminler yaptığımızı da görmüş oluyorsunuz. Şimdi YouTube yorumlarda en son kabul ettiğim bir yorum vardı. Hocam hafta ortasında her şey değişiyor. Alıyorum, çıkıyor, düşüyor. Bir türlü bir şey yapamıyorum. Hafta ortasında da analiz yapar mısınız demiştim. Şimdi her dakika analiz yapamam çünkü ders alan arkadaşlarımın ödevleri var. Onları kontrol ediyorum. Onun yanı sıra canlı seanslar yapıyorum. Onun yanı sıra sabah geliyorum, içerik, işte video içerikler üretiyorum. Yani yoğun bir tempoda akışım var. Zaten fark ettiyseniz ben burada kahini dillendiriyorum, anlatıyorum. Gann tayfı bölgelerini söylüyorum. Zaten platformu alan arkadaşlarım anlık olarak görüyorlar. Onun yanı sıra YouTube'da izleyen izleyicilerim de faydalansın. Onlar da bölgeleri görebilsin diye ve onun yanı sıra hani indikatörle olacak iş değil, yüksek riskle olacak iş değil.
Bir mantık felsefe oluşsun diye, bir mantık felsefe oluşsun diye bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O yüzden haftalık analizler çok önemli. Gereken ilgiyi de gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Buradan da hemen şuraya gireyim. Arkadaşlar beğenmeler çok güzel, teşekkür ederim. iki yüz beğenmeye kadar gördük. Bu şekilde devam ederse ben analiz videolarını belki bir saate kadar çıkartırım. Eğer iki yüz elli üç yüz beğeni görürsem neden olmasın? Bu otuz dakikalık analizler bir saatte olabilir. Bunun yanı sıra yorumları da istiyorum arkadaşlar. Yaptığım analizler işinize yarıyor mu? Ya da şu enstrümanı eklerseniz hocam çok daha iyi olur dediğiniz enstrümanlar var mı? Yorumlarda hafta boyunca sohbet edebiliriz. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımın yorumunu hemen paylaştım. Tatlı bir tebessümle okumuştum. Şimdi tekrardan altına bir girelim. Arkadaşlar Gann tayfına, güncel Gann tayfına baktığımda iki bin sekiz, iki bin beş arkadaşlar dikkat. iki bin beşin aşağısında mum kapatırsa, belki beş buçuktan sonra, şu anda saat beş buçuk, beşi kırk geçiyor. Buranın aşağısında bir mum kapatırsa büyük ihtimal akşam yedi sekizde de, e, hacim biter. iki bin beşin altında mum kapatırsa kilit bölge buranın aşağısında ve hatta stop loss'u da göstereyim. Gann tayfı kadar bir stop loss. iki bin yirmi dörtler civarında da üst kanal geçişi sayarsak birinci işlem önceliğim, hemen Gann tayfını kaldırıyorum. Birinci işlem önceliğim satış. Neden? Bak çok tatlı bir yer. Düşüş. Düşüş. Tepenin net görüleceği, ya burası tepe, gözüm kapalı satış yaparım diyebileceğim bölge iki bin sekiz, iki bin dört, iki bin beş. iki bin beş bölgesi, çünkü net tepenin olduğu yer. Tek oyun planım. Yukarısını düşünmem. Buranın aşağısına kapattıktan sonra ama stop loss'um ortalama iki bin yirmi dört civarları. Bu kadar dalgalanabilir. Çünkü tepe oluşurken yavaş yavaş yorulur. Yavaş yavaş hacim azalır. Sonra birdenbire düşüş başlar. İşte o birdenbire kırılacağı an iki bin beş bölgesi neden olmasın olabilir. Zaten haftalıkta bilerek boş mumlarda gösteriyorum. En doğru kilit bölge gelecek hafta için iki bin beş bölgesi olacak. Velev ki iki bin yirmi dördün üstünde kaldı. Günlük iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dördün üstünde, iki bin yirmi dördün üstünde kaldı. O zaman bir gözüm sürekli işlemde olmak kaydıyla tilki uykusunda iki bin beş stop bölgeyi düşünerek alış işlemleri. Ama şöyle bir alış işlemi. Her pozisyonda üç dört onsta kaçarım. Satışı yakalarsam nereye kadar devam ederim? Satış bölgemde bin dokuz yüz ellilere gözümü dikerim. iki bin beşin altında kaldığı zaman. İlerleyen zamanlarda bu analizimi hatırlatacağım. bin dokuz yüz elliye düştüğü zaman. O zaman bir sonraki enstrümana geçelim.
DAX arkadaşlar uçtu uçtu kuş oldu. Ben düşer umut ediyordum ve bölgeyi de gösterdim geçen hafta içerisinde. Ama hiçbir şekilde oranın altında kapatmadı, üstünde hızlıca tırmanmaya devam etti. Şimdi bir bölge konuşalım. Gelin hemen analize geçelim. on altı bin altı yüz yetmiş dokuz. on altı bin altı yüz yetmiş dokuzun içerisine girerse, şimdi ekranda benim haftalık mumlarda devamı yok. Ama olmamış tepeyi hesaplıyor Gann tayfı. on altı bin altı yüz yetmiş dokuzun üstünde kapatırsa ilk geleceği bölge on altı bin dokuz yüz beş. on altı bin dokuz yüz beş ilk geleceği bölge. on altı bin dokuz yüz dersem daha yuvarlak ve doğru bir rakam olur. on altı bin dokuz yüz bir sonraki tepe olabilir. Öte yandan düzeltirse, çünkü düzeltmesini beklememin sebebi hiç soluklanmadan, bakın günlük mumdayım, hiç soluklanmadan sürekli çıkıyor. Hiç soluklanmadan sürekli çıktığı için bir yerde düzeltme olacak. Bu bölge, gelin bölgemizi belirleyelim. Bu bölge on altı bin altı yüz yetmiş dokuz. Gel bu bölgeye. Gann tayfanı kaldır. Zaten hiç gelemediği bölge. Bu bölgenin aşağısında kapatırsa, tabii DAX için stop loss burası çok çok geniş. Crystal Box'tan yardım alsam, şöyle saatliğe gelsem. Diyor ki Crystal Box'ta çok yukarı çıktın, T P bir, T P iki, hatta şu anda, e, alış işlemi vermiş. Birinci bölgem on altı bin yedi yüz doksan, T P iki on altı bin dokuz yüz onlar civarı diyor. Ama tekrardan söylüyorum, bakın S L'nin altında kalırsa, zaten kırmızı bölgemin hemen üstünde. Crystal Box'ı kaldırayım. Daha da yukarıda, pardon gözüm görmedi. S L'nin altında kalırsa, özellikle bu bölgenin aşağısında kalırsa düşüş çok daha hızlanır. Hani güvenli bir bölge oluşturacak olursak, ama şu an zaten tam kilit bölgenin üstünde. Yani gelecek hafta buranın aşağısında kapatırsa o zamanki güncel Crystal Box'ta, o zamanki güncel take profit seviyeleri kar al seviyelerini oluşturabiliriz. Öte yandan üstünde kalırsa dediğim gibi Gann tayfını hemen tıklayalım. Gann tayfı üzerinde şu bölge. Bölgeleri bilerek arkadaşlar çiziyorum. Rakamları da net olsun diye ekranınızda dursun. Bu çizgiler çerçevesinde düşünün. Çünkü bu çizgi benim çizdiğim afaki bir çizgi değil gözümle. Bilgisayarın, kahinin binlerce olasılığı birleştirip oluşturduğu en kilit olmamış tepe, olmamış dip, ufak kilit pivot bölgeler nasıl iki bin yetmişin hemen altında hızlıca düştüğü gibi. Yani altında öyle bir seviyeydi ki iki bin yetmişi ben iki hafta öncesinden söyledim. iki hafta sonra iki bin yetmiş gerçekleşti ve hızlıca düştü. O yüzden bunun önemini anladığımızda neden bu seviyeler önemli, neden pat diye bu seviyede dinlen dinlen düştüğü anlayabiliyoruz. O yüzden tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum. Aslında yazılımı kullanan arkadaşlarıma anlatmaya çalışıyorum. Siz de tabii ki bölgeleri görüp işlemlerinize devam edin. O zaman bir sonraki enstrümana geçelim.
Nasdaq arkadaşlar, Nasdaq tıkandı. Büyük ihtimalle ocağı bekliyor. Artık Aralık, çok fazla hacim kalmadı piyasada. Bu kadar fazla beklerse teknik olarak büyük ihtimalle bir düzeltme dalgası gelecektir. Ama Ocak'la birlikte yeni hisselerin gelir gider verileriyle birlikte büyük ihtimalle çıkacak diye düşünüyorum. Gelin düşünmeyelim, teknik olarak konuşalım bölgeleri. Gann tayfına bastırdım. Şimdi ben bunu aslında şey derim. Grupta şablon sınıfına ara ara yazarım. Hissi analiz derim. Bazen benim hissi analizlerim olur. Hani biz burada hiç hissi analiz yapmıyoruz ama grupta ya düşecek derim. Yani satış işlemi oluştururum. Bazen ya riskli derim ama bence de düşecek derim. Onun gibi oldu biraz önceki girişim. Şimdi gel. Dikkat. Şu bölge tepe. Kesin. Kesin tepe. Direnç. Direnç. yirmi yedi Aralık. Gel. Tekrar burası. Bu bölgenin aşağısında kapanırsa o zaman düşeceği bakidir. Bu bölgenin aşağısında kapanırsa. Çünkü çok net, hani şurada şu olasılığın olmasını isterim. İdeal senaryo. Bu iki çizgi arasında yavaşlasın, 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 yavaşlasın. Sonra on altı bin altı bölgesinin altında tatlı küçük bir kırmızı mum yaksın. O vakit satışa girme vaktidir. Hızlıca beni nereye kadar götürür? Buraya kadar götürür. Yine çizgimi çiziyorum. Gann tayfını kaldırıyorum. on beş bin yüz otuz sekiz bölgesine kadar hızlıca götürecektir. Bölgem belli mi? Belli. Üst olasılığı konuşalım. Üst olasılık çok yakın. Piyasa buranın üstünde gelecek hafta açarsa gelebileceği en büyük tepe, en büyük tepe burası. Gann tayfını kaldırıyorum. on altı bin yirmi birin üstünde açarsa yine bir gözüm sürekli işlemde olmak kaydıyla on altı bin üç yüz dokuz bölgesi ilk kaçacağım yer, zaten tepeyi doyduğu bölge. Bir sonraki enstrümana geçelim. Petrol, kara bela, bazılarının korkulu rüyası. Kimilerinin on bin yirmi bin dolar kaybetti. Bir videomda bunu anlatmıştım. Bir arkadaşım gözümün önünde sekiz sene dokuz sene önce yirmi beş bin dolarını kaybetti. Aslında petrolün bölgeleri o kadar belli ki. Çünkü hep aynı dikdörtgenin içerisinde sıkışıyor. Belki geçmiş analizlerde yetmiş dört bölgesini konuşmuş olabilirim. Ya da analizlerde, derslerde konuşmuş olabilirim. Şimdi unuttum. Gelin şu yetmiş dört bölgesi ya da şu an hangi bölge güncel ona detaylı bakalım. Gann tayfını tıkladım. Gann tayfını tıkladıktan sonra gelelim bir saatliğe.
yetmiş beş yetmiş dört. Kilit pivot bölge. yetmiş dördü görünce ben daha çok çıkış yeri diye düşünebilirim. Çünkü hep yetmiş dördün üstünde kalınca hızlıca çıkar. Daha az aşağı düşer. Bakın altmış dokuz altmış sekiz. Eğer ben bu altmış dokuz altmış sekizi gelecek hafta cuma görseydim şunu derdim. Arkadaşlar işlem olasılığı veriyorum. Tek olasılık alış derdim. Çünkü maksimum altmış dörde kadar iniyor. Bakın teknik bölgeyi görmek bu yüzden güzel. Bakın Gann Tayfı nereye kadar en son bizi götürmüş? Çok çok şuralara inmiş ama altmış beş banko alış yeri keza şu anda geç kalmış sayılmayız. Gelecek haftanın açılışıyla birlikte iki dolar çıkmış. Gelecek haftanın açılışıyla birlikte yetmişin üstünde. Şimdi T P seviyelerine bakayım. Kar al bölgelerini oluştururum burada. Zaten satış yeri de yetmiş üçün aşağısında ama o yetmiş beş bölgesi her şeyden önemli. Çünkü orası kilit bölge. yetmiş beş yetmiş dördü çizin. Haftalıkta bakın. Günlükte bakın. Ben bunu nasıl öğrendim? Kahinin verileri yıllar içerisinde aslında hep aynı. Aynı bölgede sıkışırsa yetmiş beş yetmiş dört hep bir çıktığı ya da hızlıca düştüğü bölge. Şimdi aslında burada pek bir analiz yapamadım. Çünkü en dibi yetmiş altı yüzün üstünde kalırsa büyük ihtimal çıkacak. yetmiş üstünde kalırsa. Nereye kadar? yetmiş beşe kadar. yetmiş yetmiş beş arası. altmış dokuz altmış sekiz hep bir destek tepkisinin olduğu yer. O yüzden yetmişin üstünde kalırsa bir beş dolarlık bölgemiz var. yetmiş beş yetmiş dört. Bu bölgenin üstünde kalırsa daha da hızlanır. Üst bölgem neresi? seksen üç seksen dört. Hepsi ezberimde. Bakın seksen bir. Gann tayfı da şu an için seksen bir diyor. Yukarı çıktığında, güncellediğinde seksen üç diyecek. Çünkü o da kendi olasılığını hesaplarken en kötü ihtimal sen seksen birde çık diyor. Ama bu bunun üstünde kaldığında bunu seksen üç seksen dörde doğru götürecek. Buradan kesin çık diyecek. Geçmiş yıllarda aynısını yaptığı için şu an daha yapmadan biliyorum. Peki şimdi tek olasılık var. Alışı oluşturamadım. Aa, tek olasılık. yetmişin üstünde kalırsa. Hadi stop loss diyelim. altmış sekiz. Çünkü dibin dibi neden? Nedenini göstereyim. Nedeni bundan. Bakın üç yıl. O zaman bir sonraki enstrümana geçelim. Altının düşmesiyle birlikte şu dakikalar içerisinde Euro U S D bir nokta sıfır dokuz, bir nokta sıfır onlardan artık düşmeye başladı. Aslında küçük bir trend düzeltmesi de olabilir. Belki yeni bir çıkışın dinlenmesi, düzeltme tepkisidir. Gelin detaylıca bakalım. Gann tayfıyla tıkladığımda aslında şu tam bölgesi şurası, yatay çizgimiz burası. Buranın altında kalırsa daha da hızlanır. Fırsat bölge oluşturalım.
Videolarımı izliyorsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Trader var olan fiyattan alıp satmaz. Fırsat bölge oluşturarak fiyatın oraya geldikten sonraki tepkisiyle alım satım yapar. Kanalın ortasına gelmiş. Acemi trader burada alıp satmaya çalışır. Ben nerede alırım? bir sıfır altının üzerinde mum kapattığında bu bölge üzerinde alırım. Ya da bir sıfır beşin altında mum kapatırsa alırım. Teknik bölgelerin uzun uzun hikayesini anlatmayacağım. Geçmiş videolarda oldukça anlattım. Geçmiş analiz videolarını da bu sebeple izlemenizi öneririm. Çünkü bir enstrümanın kilit bölgeleri, kilit pivot bölgeleri aslında majör enstrümanlar içerisinde hep aynıdır. Euro U S D, G P U S D, U S D N hep aynıdır. O yüzden geçmiş videoları da bir izleyip oradan da bana selam gönderebilirsiniz. O zaman bir sonraki enstrümana geçebiliriz. Bir ara küstük. İki hafta analizini yapmadım çünkü çok tepede dolaştı. Yanlış hatırlamıyorsam dönün bakın. Geçen hafta yüz kırk sekiz bölgesi önemli. Buranın aşağısında kapatırsa hızlıca düşecek. Çünkü tepe oluşuyor dedim. Şimdi grafiğe bakalım. Bakın arkadaşlar yüz kırk sekiz bölgesi hala burada. Gann tayfı beni yalancı çıkarmadı. Neden? Haftalıkta bak bu bölgeyi bekliyorduk. Hatta şu bölgenin aşağısı diyordum. Sonrasında aşağısında kalınca ilk duraksadığı bölge yüz kırk altı ki burası da ki burada da ara turkuaz çizgi vardı. Direkt sınıfa şey dedim arkadaşlar, ikinci duraksadığı yer burası. Buranın da aşağısında kalırsa yüz kırk birlere yüz kırk ikilere kadar gidecek dedim ki bir sürü arkadaşım kar yapmış. Ben arada selam çakıyorum gruba, sadece ben yazabiliyorum. Diyorum ki arkadaşlar böyle oldu, böyle dedim. Direkt bu arada gruba satış yeri alış yeri yazarım. Ve nedenlerini. Çünkü programı kullanmayı ancak o anlık piyasa içerisinde söylerken yaşayarak öğrenirsek kalıcı olur. Pek çok arkadaşım kar görüntüsünü atmıştı. Şimdi bundan sonrasına bakalım. Tamam, düştü. Bundan sonrakine bakalım. Bence bu kadar çok tepeden düşmüşken ikinci düşüş, hatta pardon üçüncü düşüş dalgası. Birincisi şuraydı. İkincisi bura. Üçüncü düşüş dalgası yüz kırk üç nokta iki yüz doksan iki. Aşağısında kapatırsa tekrar dinleneceği bölge yüz kırk bir. Belki düşüşün bitip çıkış akımına başlayacağı yer yüz otuz dokuz nokta sekiz yüz seksen yedi. Neden?
Volatil düşüş bence burada yavaşlar. Bu bölgede yavaşlar. Sonra belki iki ay sonra bu söyleyeceğim. yüz otuz sekizin aşağısına kapanırsa yüz otuz üç nokta beş yüz ama oraya gelene kadar zaten ben yine analizde size destek oluyor olacağım. Haftanın analizi de bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğeniyorsan muhakkak ki beğenmeyi unutma. Sen ne kadar çok beğenirsen benim motivasyonum o kadar çok artacaktır. O kadar fazla analizleri arttırırım. Farklı enstrümanlar, farklı para çaprazları da eklerim. Videolardan anlık haberdar olmak istiyorsan çana tıklamayı unutma. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.